Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize yapılacak olan ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olursa oyunuzu kime vereceksiniz soruyoruz. Ayrıca Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye de soracağız. Aynı soruda bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Peki CHP'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu, AK Parti'nin Erdoğan olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi ben İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi İmamoğlu yani özgürlük, yani İmamoğlu biraz daha yani ne bileyim halktan yana biraz daha şey.
İyi geliyor.
Vallahi iyi.
Ülke nasılsın?
İyi değilim.
Niye? Ne oldu?
Emekli, para yok, pul yok.
Para yok. Peki efendim, CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu deyince önceki siyasetçilere göre dürüst ve düzgün görünüyor şu anda.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu bilmiyorum yani bizim görüşümce yani daha Yakın geliyor.
Daha yakın geliyor.
Yani mecbur kalırsam CHP veriyorum.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ne geliyor? O biraz daha özgürlük, daha biraz özgürlüğe yakın insana.
Abi Esenyurt'ta 5 gün önce kayyım atandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Vallahi iyi olmadı abi. Şimdi biz elimizi temiz elimizle sandığa gitmişik. Oyumuzu kullanmışık. Yani sabah helal oylarımızı vermişik.
Helal oylarımızı
Sen gel adam görevden al.
Yanlış.
Yani yanlış yani.
Kabul etmiyorsun.
Yanlış.
Peki CHP'nin adayı İmamoğlu Cumhurbaşkanlığında, AK Parti'ninki Erdoğan olsa ilk seçimde oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Vallahi eskisi gibi eski günleri özlüyoruz zaten. Aynı bize zaten Bülent Ecevit'i andırıyor zaten biraz. Direktmen Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu diyelim. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Bülent Ecevit geliyor ya.
Bülent Ecevit.
Evet.
Erdoğan.
Erdoğan. İlk Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa oyunuzu hangisine verirdiniz efendim?
Ben oyumu CHP'nin adayına veririm.
İmamoğlu'na.
CHP'nin adayı ister İmamoğlu olsun, isterse Mehmet Bey olsun, fark etmez.
Kim olursa. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İmamoğlu yani hangi anlamda soruyorsunuz? Hangi değerlerle soruyorsunuz?
Çalışkanlık, pratiklik, siyaseti bilme, halkı kucaklama, ne geliyorsa aklınıza?
Ben İmamoğlu'nu eski şeyde Beylikdüzü'nde ilçe başkanı olurken tanıyorum.
Tamam.
O günden bugüne kadar da çalışmalarını takip ediyorum. İmamoğlu çalışıyor, üretiyor, bu ülke içinde kafa yoruyor. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığında bu ülkeye faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Peki bu ikisi arasında yani başka sormuyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Beylikdüzü tarafına baktığımda şöyle söyleyeyim. Beylikdüzü çalışmalarından dolayı söylüyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Genç ve dinamik çalışmalarından dolayı.
Genç, dinamik, çalışkanlık.
Evet, çalışkanlık olarak.
Peki.
Tabii ki biz Ekrem İmamoğlu'na veririz.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Valla o da bizi kandırmazsa iyi olur.
İyi.
İmamoğlu'ya vereceğim.
Biraz bir adım tabii kamerayla. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu demek Türkiye'ye özgürlük getirecek demektir.
Özgürlük getirecek.
Erdoğan'a verirdim.
İlk genel seçimde CHP'nin Cumhurbaşkanı İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa siz oyunuzu hangisine verirsiniz efendim?
İkisine de vermem.
İkisine mecbur kalsanız, ikisi kasa son ikinci tura.
Çok mecbur kalsam İmamoğlu'na vereceğim.
Evet.
Yani Sayın Tayyip Bey biraz artık dinlensin diyorum ya.
O zaman İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor? Yani fazla siyasetle ilgim yok ama şeydir.
Efendim size İyi bir insan mı geliyor, kötü bir insan mı?
Ya şu ana kadar herhangi kötü bir ilini görmedik.
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Demokrasi geliyor aklıma.
Demokrasi.
İlla ki İmamoğlu'na verdik tabii.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince özgürlük, birleştirme, çalışkanlık, dürüstlük o geliyor aklımıza.
Peki.
İmamoğlu kullanırız.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu dürüsttür. Mesela herhangi bir sorun, sıkıntı yoktur. Ama önce de hep AK Parti'nin elindeydi. Şu anda biz hiçbir şey yapamıyoruz. Bir yere gidemiyoruz. Doğru düz bir şey yapamıyoruz.
İmamoğlu dedik. CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'de Erdoğan olsa Cumhurbaşkanı seçiminde hangisine oy verirsiniz?
İmamoğlu.
İmamoğlu'na. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Dürüstlük geliyor, çalışkanlık geliyor.
Geliyor.
Merhaba. Uzun zamandır sizi kolluyorum.
Videolarımız denk geliyor mu?
Geliyor evet, tanıdım sizi görünce.
Teşekkür ederim.
İyi yani, memleketin sorunlarını dile getiriyoruz.
Eyvallah.
Bizim için değişmez yani.
İmamoğlu mu diyelim?
Benim için her zaman İmamoğlu.
İmamoğlu.
Çünkü İmamoğlu çıkmış ama bugün de bir konuşma yaptı. Ya konuşmalarına bakın, adam gayet sakin, bak Devlet Bahçeli'den şey istiyor. Randevu istiyor, vermiyor. Vermez.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Memleket geliyor.
Memleket geliyor.
Şu anda tek tek ondan korkuyorlar şu anda.
Memleket.
Nereye kadar korkacak?
Ona da kayyum gidiyor diyorlar. Ne dersin?
Yok. O İmamoğlu demişti ya. Ben büyük lokmayım, boğazınızda kalırım.
Büyük lokma.
Yani doğada bile Anadolu'nun hangi şeyine gitse davul zurnayla karşılarlar.
Doğru.
Geliyor gelmekte olan diyor.
Geliyor gelmekte.
Kaçamazdı, kaçamaz. Ya halktan niye kaçıyorsun? Halktan niye korkuyorsun?
Efendim ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, CHP'nin adayı Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine verirsiniz?
Vallahi kim iyiyse, kim faydalısa tabii ki hep.
Seçim var görüyorsunuz.
Ya tabii ki yani tercihimizi iyi olandan kullanırız.
O değil, iyi kim? Bunu seçim ankete yazıyoruz.
Ankete yazıyorsanız tabii ki yani 25 yıl boyunca Cumhurbaşkanımızı denedik. Bir 5 yılda başka birisinin olmasını.
O zaman Ekrem İmamoğlu diyoruz.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya bir değişiklik her zaman iyidir ülkenin ferahı için.
Peki.
Abi Erdoğan'ın karşısında gavur olsun, kafir olsun ona veririz.
Tövbedir.
Tövbe değil öyle abi.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi her şey geliyor abi, yani diyorum ya kim olursa olsun abi bugün sevmiyoruz ama kim olursa olsun Erdoğan'ın karşısında ona veririz.
Ona veririz.
Kesinlikle abi kabul etmiyorum böyle bir şey.
Peki. Peki CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa Cumhurbaşkanı hangisine oy verirsin?
Ya kim olursa olsun İmamoğlu'na vereceğiz. Erdoğan'a kimse vermez ki artık.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Adalet daha gelir inşallah.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Valla hangisine verir bilmiyorum ki yine İmamoğlu'na verir.
Biz gazeteciyiz. İmamoğlu'na. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ya hiç olmazsa bu pahalılığı belki ucuzlatır.
Dereye İmamoğlu'nun Erdoğan'ın.
Ne oğlu İmamoğlu.
İmamoğlu değil mi?
İmamoğlu kesinlikle.
Efendim kameranın yanıma gelebilirsiniz. Kameranın çıkın. Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor?
Bir adım daha
Hak, hukuk, adalet.
Geliyor.
Bunlar düzelteceğine inanıyorum.
Peki. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, siz sormalı.
İlk genel seçimde AK Parti'nin adayı Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP'nin İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine verirsiniz efendim?
Vallahi vicdanıma kalsa ikisine de vermek istemem ama.
Kaldı diyelim.
Ama yani tabii ki İmamoğlu'na vereceğim. Başka çaresi kalmadı. Ama vicdanen rahat değilim ama onu da söyleyeyim.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor peki efendim?
Vallahi şu anda nasıl söyleyeyim? Çok pencere var. Kötünün iyisi diyelim. Kötünün iyisi diyelim.
Diyoruz. Kesinlikle. İlk genel seçimde CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu, AK Parti'ninki Erdoğan olsa idi hangisine oy verirdiniz efendim?
Abicim eğer hakikati sorarsan hiç hakikati sorarsan hiçbir parti hiçbir oyu hak etmez.
Tamam. Ama
Çünkü neden? Çünkü neden abi, özür dilerim. Çünkü neden? Bizim ülkemiz Müslüman olarak ülkesi olarak geçiyor, doğru mu? Tamam mı?
Şimdi İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim? Ona hangisine verirsiniz?
Abi İmamoğlu'na vereceğim.
Tamam.
Neden?
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Çocuğum çıkar mısın?
Aklıma bu geliyor. Eğer açık konuştuğu şeylere bakıyorum. Dürüst bir insan görünüyor.
Görünüyor.
Ben bunun kalbini bilmiyorum.
Allah bilir.
Herkesin kalbini Allah bilir.
Ben mi?
Evet.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma valla bunların yaptığı düzensizlik, bunların yaptığı faizcilik, bunların yaptığı kötü işler.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var, hemen şimdi olsun.
Efendim, ilk genel seçimde CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'ninki Erdoğan olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki bu soru sordunuz, ben biraz şey oldum ya, öyle şey mi olur? Tabii İmamoğlu'na vereceğim, Erdoğan'a vereceğim.
İmamoğlu deyince aklımıza ne gelir efendim?
İmamoğlu barbar değil.
Barbar değil.
İnsanı sıkmaz, nezaketle konuşur. Bir nevi bir güvence verir insana. Ben böyle biliyorum.
Dili temiz.
Dili temiz insan rahat olur yani, konuştuğu zaman da bellidir, barbar değil yani.
İlk genel seçimde CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
İnşallah kendi adayımız HDP olacak, veririz.
Yok, biz ikisini soruyoruz.
Olmazsa tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
İmamoğlu Yalandan da olsa demokrasi diyor. Biz yine yalandan da olsa diyor ya, ağlamak istemiyorsa ağlar gibi görün.
İlk genel seçimde CHP'nin adayı İmamoğlu, AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa siz oyu kime verirsiniz?
Ben iki dönem AK Partiliyim. AK Parti'ye verdim. Ondan sonra AK Parti'ye oy vermedim, vermeyeceğim.
Neden vazgeçtiniz efendim?
Neden verdim? Çünkü burada hak, hukuk, adaletin olmadığı bir yerde tek adam rejimi istemiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk vardı burada, bir tek rejimi. İnsan tutmayan, vatanı, milletini bütün koruyan tek Gazi Mustafa Kemal Atatürk lider olmuştur. Ben bununla her zaman karşıyım.
Siz ilk seçimde İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı kime oy vereceksiniz?
Ben her zaman Atatürkçüyüm ve bugün Atatürk'ün inkılap yollarıyla devam ediyorum. Tabii ki İmamoğlu'na veriyorum.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Çıkar mısın abi?
İmamoğlu deyince birlik, beraberlik, kardeşlik, demokrasi bir lider olduğuna inanıyorum, güveniyorum. Şayet İmamoğlu da başkaları gibi böyle sağını solunu gösterip böyle bu şeylerde insanları bizi birbirimize düşürecekse ona da karşıyız. Biz Azeriz, Kürdüz, Aleviyiz, her şey biziz. Biz biriz. Esenyurt'un kurucusu Sayın Doktor Gürbüz Çapan. Onun zamanında da böyle hilekarlar oldu ve başka bak gökdelenler dikildi. Bakın Necmi Kadıoğlu'na soruyorum, Cumhurbaşkanımıza soruyorum. Burada gökdelen 20 katlı bir yerin sahibi varsa 5 katlı, 6 katlı imar kanununa göre bizlere neden böyle 4-5 katlı yer verdiler? Orası evliyadır, burası devliya mıdır? Ben ondan haksızım. Geri giremiyorum. Ah benim bak, burada param, ah. Elimi kolumu sallaya sallaya gidiyorum. Madem PKK var, terör var Esenyurt'ta, niye gelip beni götürmüyorsunuz lan? Hadi gelin. Gel lan PKK'lar hadi. Biz kardeşiz. Esenyurt dolmuşa girmeyin.
Sen bu parayı ödeyemedin belediye.
Ödeyemedim, almıyor. Evet, alamıyorum şimdi, gidiyorum ha.
Abi sen hemen burada kaybol, seni soymasınlar.
Gidiyorum. Ya burada kimse soyamaz. Esenyurt kardeştir. Esenyurt demek Esenyurt kimse çağıramaz.
Devletin parası o.
Bu devletin parası. Esenyurt PKK değil. Esenyurt terör değil. Esenyurt kardeştir. Esenyurt'ta Kürt de var, Arap da var, Bektaşi de var, Alevi de var, beni gibi terekeme de var, aslanlar gibi. Herkes, Laz da var ama kardeşiz, kardeşiz. Bizi birbirimize ayırana Allah'ım sen onu pork pişman eyle.